Hayvan herif. Sen hiç elin sızlamadan kızına vur. Ondan sonra da kapımıza dayan kızımızı kaçırdılar diye.
Ozan'a bir şey yaparlar mı?
Yok anneciğim, merak etme, bir şey olmaz. Hem çocuk yanlış bir şey yapmadı ki. Efendim? Evet, bir saniye. Anne, Behiye Hanım.
Alo? Buyurun efendim. Tamam, hemen geliyorum. Köşkten çağırıyorlar.
Ben de geliyorum.
Otur Çiçek, seninle bilgisi yok bunun.
Şimdi ileri geri konuşup...
Çiçek dedim. Ben birazdan gelirim.
Sonra da kapı çalındı ve adam aniden polis memurlarıyla birlikte içeri girdi komiserim. Başka da bir şey bilmiyoruz.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok efendim.
Evet, bir şey söyleyeceksin galiba.
Bakın komiserim. Ben İpek'i seviyorum. Ve o adamın, yani babasının ona zarar vermesini istemiyorum. Yani gerekirse... Yani gerekirse onunla evlenirim de.
Ben de bir şey söyleyeceksin sandım ya. Hadi siz evinize gidin, bir şey olursa biz sizi ararız.
Sağ olun komiserim.
Ama İpek...
Hadi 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 hadi. Hadi. İyi günler.
Bundan kolay kolay kurtulamayacaksınız. on sekiz yaşından küçük kızı alıkoymak neymiş göstereceğim ben size. Bunun daha mahkemesi var.
Evet, mahkemeye gidelim. Gidelim de kızını döven babalara hakim ne diyormuş görelim.
Sus Ozan, yeter artık.
Ama baba...
Daha fazla bela istemiyorum. Yürü.
Komiserim sizi istiyor.
Tabii, hemen memur bey. Yürü kız.
Biz